Yeni yazılarını assaydık. dört yüz doksan altı.
Türkiye'de koronavirüsle mücadele kapsamında aşı çalışmaları devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre ülke genelinde aşılama oranı yüzde yetmiş nokta kırk bire ulaştı.
Gelebilir miyim? Aşı olacak.
Kocaeli aşılama çalışmalarındaysa önemli bir eşiğe doğru ilerliyor. Kocaeli'de on sekiz yaş üstü nüfusun yüzde yetmiş nokta biri aşılanırken yapılan aşı sayısı bir milyon dokuz yüz yirmi bini geçti. İlk doz aşı olanların sayısı ise bir milyon kırk bin olurken ikinci doz aşı olanların sayısı ise yedi yüz altmış bine yaklaştı. Kocaeli hala aşılamada mavi kategoriye geçemezken sağlık çalışanlarının yoğun çalışmalarına rağmen hala aşılamada istenilen düzeyi yakalayamadık.
Geçmiş olsun.